Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soruyorsanız ben de çok iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün çok güzel bir maske tarifim var. Cilt eşitsizliği hakkında hep sorular geliyor bana ve ben de video çekmek istedim. Bunu haftada iki defa, üç defa yapabilirsiniz. Hiçbir zararı yok. iki kaşık gül suyu kullanacağız. iki yemek kaşığı süt kullanacağız. Yağlı, yağsız hiç fark etmez. Evinizde hangi süt varsa onu kullanabilirsiniz. Ve buna ek olarak da limon suyu kullanacağız. Taze sıkılmış bir kaşık limon suyu ve esmer un kullanacağım. Evinizde esmer ununuz varsa kullanabilirsiniz. Yoksa normal beyaz un da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Benim evimde esmer un var ve ben bunu her zaman daha çok tercih ediyorum. O yüzden bunu kullandım. Yani illaki esmer un şart değil arkadaşlar. Bunu kendinize sıkıntı yapmayın. Çok fazla sorular geliyordu bu yüzden ve ben de videoyu çekip sizinle paylaşmak istedim. İşinize çok çok yarayacak. Haftada iki defa, üç defa bu maskeyi yapabilirsiniz. Eğer ellerinizde, kollarınızda varsa haftada üç defa, yüzünüzde varsa haftada iki defa yapmanız yeterli olacak. Yeter ki düzenli bir şekilde bu maskeyi yapın ve gece yapın arkadaşlar. Yani uyumadan önce bu maskenizi yapın, sonrasında uyuyun. Gündüz yaptığınız zaman güneş ışınlarına maruz kalırsınız ve bu cildiniz için hiç güzel olmaz. Zaten cilt eşitsizliği bu yüzden başlıyor. Çok fazla güneşe maruz kaldığınızdan dolayı. Evin içinden dışarı çıkmıyorum, güneş yüzüme gelmiyor demeyin. Camdan yansıması bile sizin için yeterli oluyor. O yüzden kendinizi korumaya alın. Akşam güneş battıktan sonra bu maskeyi yapabilirsiniz. dört malzeme kullandık. Hem gül suyu, hem süt, limon ve esmer un kullandık. Bunu yaptığınız zaman cildinize süreceksiniz. İyice kurumasını bekleyeceksiniz. Ne kadar bekleyeceğim diye sorular her zaman geliyor. O yüzden kuruyana kadar bunu bekleteceksiniz cildinizde ve sonrasında da ovarak bunu cildinizden çıkaracaksınız. Sonrasında soğuk suyla yüzünüzü yıkayıp normal bir nemlendirici de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kullandığım iki kaşık süt ve iki kaşık gül suyu iki kaşık un alıyor ama ben az az eklemek istedim. Bunu size iyice göstermek için. Bazen çok sıvı oluyor, bazen çok katı oluyor. O yüzden ununuzu azar azar ekleyerek cildinizden akmayacak şekilde bir kıvam elde edebilirsiniz. Yani çok fazla koymanız veya az koymanız önemli değil. Yeter ki cildinizden akmasın.
Maskenizi hazırladınız. Dinlenmeye bırakın. iki üç dakika kadar dinlensin. O arada siz de cildinizi temizlemeye başlayabilirsiniz. Önce maskenizi hazırlayın, sonra gidip cildinizi temizleyin. Yani o sırada da maskeniz dinlenmiş olur. İstediğiniz kıvamı tutturduğunuz zaman cildinize bunu sürebilirsiniz. Nasıl sürüyoruz? Önce üzerine sürüyoruz. İyice cildimize yediriyoruz bu maskeyi. Sonrasında bir kat daha sürüp onun iyice kurumasını bekleyeceğiz. Göz altlarınız hariç vücudunuzun neresinde cilt eşitsizliği varsa bu maskeyi kullanabilirsiniz. Sadece göz altlarınıza gelmeyecek şekilde yüzünüze uygulayabilirsiniz. Eğer yüzünüzde bu ton eşitsizliği varsa. Yani gözlerinizin altına iyi değil çünkü içinde limon var. Bu da ince derinize zarar verir. O yüzden çok fazla göz altlarınıza gelmeyecek şekilde yüzünüze, boynunuza, ellerinize, kollarınıza, nerede eşitsizlik varsa oraya kullanabilirsiniz bu maskeyi. Bekleteceksiniz. İyice kuruyacak. Tabii bu sizin cildinizin ne kadar emdiğine bağlı. on dakikada sürüyor, on beş dakika, yirmi dakikada kuruyor. Hiç fark etmez. Bekletebilirsiniz. Bir zararı yok arkadaşlar. Kurudu. Sonrasında ovarak bu maskeyi cildinizden çıkaracaksınız. Tabii ki nazik bir şekilde çıkaracaksınız. Yani iyice bastırmanıza gerek yok. Cildinize zarar vermiş olursunuz. Yine çok konuştum biliyorum ama bunların hepsini size anlatmak zorundayım. Bu ölçüler normalde yüz, boyun, el için bir seferlik bir ölçü. Eğer sadece elinize yüzünüze sürecekseniz kalanı da buzdolabında saklayabilirsiniz. İki gün sonra tekrar kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez, bozulmaz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım bu da işinize yarar ve sizi mutlu eder. Sizi seviyorum. Sevgiyle, güzellikle, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.